Bursa Emlak Müşavirleri Odası olarak emlak sektörü için önemli bir gündü. Sabahleyin 7 tane sivil toplum kuruluşumuzla birlikte bunların tamamı gayrimenkul sektörünün emlak tarafındaki dernekleri, ticaret odasındaki temsiliyetleri ve bununla beraber Uludağ Üniversitemizin, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Tapu Kadastro Bölge Müdürlüğümüzün, Ticaret İl Müdürlüğümüzün katkılarıyla ve Sayın Milletvekilimiz Refik Özen'in katılımlarıyla yaklaşık 3 saatlik bir çalıştay yaptık. Birçok konuyu ele aldık. Son zamanlarda maalesef ki enflasyonun ciddi artışları ve bununla beraber en çok konuşulan tarafında ya kira artışları ya konut fiyatları olarak gündemde tutulan bir meslek dalı olarak bugün buradayız. Biz öncelikle ülkesinin bekasını düşünen ve birliğini, beraberliğini ön seviyede, ilk seviyede hatta tutmaya gayret gösteren bir meslek dalıyız. Türkiye'nin dördüncü büyük, büyük ili olan Bursa'da yaşamak, Bursa'da istihdam yaratmak, Bursa'ya hizmet etmek, bununla beraber ortalama yaklaşık şu an 40 ülkenin talep ettiği, vatandaşlarının bu ülkeye gelip burada yatırım yapma gayreti içerisinde olduğu bir şehrin de dinamik yapılarıyız. Enflasyon olan bir ülkede yaşıyoruz. Yaklaşık 2 yıldır ve devam edecek olan %25 ile karşı karşıya kalmış bir mülk sahibi var. Ve bundan menfaatlenmeye çalışan doğal olarak da tüketici grubu var. İkisinin arasında köprü olmak, onlara hizmet etmek, kamuoyunda da piyasayı bu denli tutmak zor bir iş arkadaşlar. Bütün eleştiriler tarafımıza lanse edildiği için, tarafımız konuşulduğu için maalesef ki bunlara da göğüs germek zorundayız. Bizler her yıl kira kontratı güncelleyen bir meslek örgütü değiliz. Bizler tam tersine kira kontratını yaptığımız andan itibaren içerisinde bulunan vatandaş 10 yıl, 20 yıl ömür billah yaşadığı sürece bir daha kira kontratıyla alakalı ikinci bir komisyonu hak eden bir meslek de değiliz. Bizlerin tam tersine kalıcı ve mülk sahibinin mutlu olabileceği kiracı tipleriyle ikisini bir araya getirmeye endeksli çalışan bir sektörün paydaşlarıyız. Ama bakıldığı zaman son 2 yıldır maalesef ki işte artık cinayetlere kadar yol açan ev sahibi, mülk sahibi, kiracısı arasında yaşanan özellikle ana arterler üzerinde ticarilerde birçok olaylar cereyan ediyor. Bununla beraber değeri çok hızlı yükselen, trendi çok yükselen konutlarda da bu sıkıntılar yaşanılıyor. Zaten üretimi az önce söylediğim oranlarda baktığınız zaman gerilemiş. Ortalama yılda 750 bin konuta ihtiyacı olan ama bununla beraber kimi haber kaynakları sadece İstanbul'da 750 bin konutun boş olduğunu söylüyor. Kimi haber kaynaklarına göre 1 milyon üzerinde İstanbul'da olan konut fazlalığı ama kullanılmayan. Bununla beraber şehrimizde yabancı yatırımcıların gelip aldıkları gayrimenkul.
Bankalara ipotek olarak verilen ve bunun karşılığında geri dönüşü olmayan, yatırımcının elinde ciddi anlamda konutun olduğunu her daim söyledim. Eğer bu konutlar bir şekilde kiracılar tarafından kullanılmazsa biz bu kira artışlarını dün de bugün de yarın da konuşmaya devam edeceğiz. Öncelikle tedbirler alınması lazım. Sabahleyin yapılan çalıştayda da bunların birkaç tanesine temas ettik. Sorun sadece merkezi olarak konutun yokluğundan endeksli bir sorun değildir. Enflasyonun arkasına sığınarak fiyat artışı yapmak da adaletli bir sistem değildir. Biz öncelikle boşta olan konutların tekrardan talep arz noktasında bir araya getirmek yükümlülüğümüz var. Acilen bazı kanunlarla konutun boş kaldığı andan itibaren ciddi vergi yüküyle karşı karşıya gelmesinin altını her daim çizdik. Bursa'nın başka bir sıkıntısı daha var. Maalesef ki şehrin bütün her tarafında dağla beraber, dağ bölgesiyle beraber bütün çevresinde ciddi anlamda şu anda sanayileşme ve bu sanayileşmenin ciddi anlamda büyüdüğünü görüyoruz. Sıkışan bir şehrin bugün gazının çıkma gibi bir zorunluluğu var. Ama imarlara baktığımız zaman, uygulamalara baktığımız zaman şu anda maalesef ki biz imar uygulamalarından dolayı, geciken imar uygulamalarından dolayı biz şu anda ciddi rakamlarla karşı karşıya kalmış arsa bedellerini konuşuyoruz. Bugün 20 milyona dayanmış metrekaresi arsaların konuşulduğu bir şehirdeyiz. Parası olan zaten yatırımını yapıyor. Bu ülkede yaklaşık son 2008'den beri, hatta 2005'ten beri sürdürülebilir bir konut politikası maalesef ki yapılmadı. Bugünden itibaren bu aldığımız rasyonel ekonomiyle birlikte bizlerin de rasyonel bir kararlar alma gibi zorunluluğu var. Ülkede yaşayan fertlerimizin, ülke vatandaşlarımızın konuta ulaşımı şu anda gerçekten gökyüzündeki yıldıza ulaşması gibi bir seviyeye gelmiş durumda. Ve bunun karşılığı olarak herkesin dertlendiğini, sızlandığını görür durumdayız.
Yabancı konut satış sorunu var. Özellikle de vatandaşlık verilmek suretiyle yabancı konut satış sorunu var. Bu konuda da odanızın yaptığı bir çalışma var mı?
İstanbul'daki hayalet konut sayısını açıkladınız. Daha doğrusu açıklanıyor. 750 bin 1 milyon arasında değişiyor. Bursa'da sayı ne kadar diye.